Hadi başlayalım. Bu aklınızı başınızdan alacak. F-35 mi SU-57 mi? Gökyüzünün gerçek ası kim? İlk sırada F-35 Lightning II var. Bu gizli canavar, gelişmiş aviyonik sistemleriyle adeta uçan bir bilgisayar. Radarlardan kaçma yeteneklerine sahip ve dikey kalkışlar yapabiliyor. Şimdi de SU-57 Felon'a geçelim. Bu Rus harikası çeviklik ve hızla öne çıkıyor. Mükemmel manevra kabiliyeti ve süpersonik hızlarda uçabiliyor. Ve o çift motorlar mı? Saf güç. Peki onları birbirinden ayıran ne? F-35 hem havadan havaya hem de havadan yere görevlerde mükemmel. En son teknoloji ve ağ merkezli savaş yetenekleriyle dolu. Diğer yandan SU-57 büyük ölçüde hava üstünlüğüne odaklanıyor. Etkileyici yakın dövüş becerileri ve gelişmiş silah sistemleriyle gökyüzüne hükmetmek için tasarlandı. Özetle F-35 çok yönlü ve aletlerle dolu bir İsviçre çakısı gibi. SU-57 mi? Onu hız ve çeviklik için üretilmiş şık, güçlü bir spor araba olarak düşünün. Sizin favoriniz hangisi?